Çek.
Keseriz neyse. Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli Aile'ye hoş geldiniz. <laughs> Yanımda bugün e, annem ve babam var. E, bugün bir yarışma yapacağız. E, annem jüri, ol, jüri olacak. E, gözü kapalı buradan. Ne yapıyorsun?
Anlatıyorum ben de.
Buradan e, şöyle göstereyim. Buradan şöyle hayvanlarımız var. Üç tur yapacağız. Annem bize puan verecek. E, en iyi bu gözleri kapalı tıklayacak annem bunlardan birine. Ee, en iyi çizen kazanacak.
Hadi. Tıkla Aysu.
Kanal, kanalı iyice içine.
Ha?
Tamam. Şu sincapı tıkladı galiba.
Bir dakika, şu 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 bu.
Şşş.
Tamam.
Bu çıktı arkadaşlar. Ama biz sadece türünü çizeceğiz. Bir kedi çizeceğiz.
Bence onu çizmeye çalışalım ya.
Ben size poz vereyim, beni çizin.
Ha, anneyi çizelim mi?
Tamam mı? Ee, annem annemi çiziyoruz.
Ay çok kedi gibi oldum bak.
Hadi.
Böyle mi yapayım?
Evet öyle yap. Öyle kal ama. <laughs> Bir saat falan öyle kal. Hadi.
Yok ya, doğru düzgün. Dur bekle, doğru düzgün çiz.
Heh. Nasıl? Eren iyi mi öyle?
Evet iyi. Hayır ya, doğru düzgün doğru. Anne doğru düzgün duracak.
Aysu doğru düzgün durur musun gerçekten? Aysu bakar mısın? E, Bir sabit dur ama ya. Nasıl duruyorsun? Arkadaş kadın kendine bakıyor ya. Ya bir dur artık ya.
Bari kameraya bak. Şu.
Aysu yalnız kaşların falan sabit dursun. Bak ben kaşlardan <laughs> başlamaya çalışıyorum. Lütfen sabit dur.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar üç tur olacak. Delireceğim ben zaten, bakın.
Eren hiç bakmıyor sen bana.
Evet.
Bana bir kendi kendine çalışıyor. Serbest çalışma içindesin gibi geldi. Abo. Bu arada evin küçük kızı Zeynep Duru asıl serbest çalışmalı. Ayakkabının içine girmiş, kutuları çıkarmış. Bir şeyler bir şeyler yapıyor orada. Benim kaşlarım o kadar kısa değil bir kere. Işıktan görmüyorum. Bak ben size şöyle yan döneyim.
Kısa mı yoksa? Yok, şuna kısa mı?
Ay, susar mısın?
Aa! Kirpiklerim var benim uzun uzun takma kirpik gibi. Hani?
Benim işim bitti.
Yok artık. <laughs> Yok artık.
<laughs> Göstereyim diyeceğim de.
Neyse ki jüri benim.
Gö-
Puanlamayı da ona göre alırsın artık.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Ben sormaktan çok korkuyorum ama o sarkan şey ne?
Ya bir şey yapar mısın? Hangi sarkın şey?
Şurada.
Ha.
Yani şöyle şunlar var ya.
Allah kahretsin.
Hadi Aysu.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Eren. Bir, ben bakayım da çizmeye devam edeyim ben bak.
E oraya bak.
Sen hayali kadın mı çiziyorsun acaba?
İşte sen çekiyorsun.
Senin de öyle alttan üstten kirpikler bir bir şeyler.
Vay anasını.
E sen dedin ya.
Dur bekle ben de bakayım.
Aysu bakar mısın hayatım?
Nereye bakayım nereye? Bütün ayakkabı dışarıda. <clears throat>
Dur artık ya. Bir normal dur ya. Yapma şöyle dur.
Çok uzattınız.
Sen zaten durduracaksın. Aha tamam. Süre doldu. Süre doldu.
Doldu mu? Ben daha bitiremedim.
Tabii doldu. Puan var da.
Sen puanı.
Bitti sana artık.
Evet baba. beş.
Ya bir dakika dur. Da, dudağını çizeyim bari.
Ay dört, üç, iki, bir.
Ya Aysu dur.
Tamam beş dakika oldu. Hadi.
Güzel olmadı mı?
Bence gerçekten benziyor.
Ha ben güzel değil miyim?
Hayır, resim güzel olmadı.
Güzel olmadın mı derken resim bensem.
Hayır. Ha, bu sensin ya.
Hadi hadi.
Bu bensem ve güzel olmadıysam ben güzel değil miyim yani?
Ya resmi güzel çiziyorum, efektlerini güzel veriyorum demek istiyor.
Ya.
üç saat zaten sonra çok uzat uzatıldı açmıyor.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Ben gösteriyorum, gösteriyorum.
Tamam.
Evet bu.
O zaman o zaman çalışmaları kendi içinde değerlendirip puan veriyorum.
Hayır sen o kağıtları niye verdin ben sana?
Ha, veriyorum.
İkimize de bir tane vereceksin.
Pardon, benim kalemim yazmıyor. Çünkü bana yan figür bile ver. Yani yan oyuncu değil, figüranlık bile vermiyorlardı.
Hadi hadi gevezelik yapma, uzadı.
sekiz.
Göster puanını.
Akın sana da.
Allah canını almaya senin ya.
altı verdi.
Altı. Peki hadi.
E bir kaş, bir göz, bir dudak, burun, bir
Eren kapat.
Ne kapatması?
delik bile yok, çizik.
Hayır daha iki tur daha yapacağız.
Hayır yetmiyor demedin mi zaman?
Bu hayır yok boş ver. Nereye be? Neyse biz devam edelim.
Şunu kapat da kay almıyor dedin, kaydetmiyor dedin uzun videoları.
Ya boş ver. Dur ya sen boş ver. Şimdi bunu çiziyoruz. Bunu çiziyoruz.
Tamam.
Şunu dur göstereyim.
Göster Eren.
Şöyle şunu. Tamam.
Benim kalemim nerede? Anne benim kalemim nerede?
Annesi ver çocuğun kalemini.
Sayın jüri üyemiz demek istediler.
Annem bu benim ya. Benimkisi biraz yarasaya benzedi ama.
Benimki de öyle oldu valla.
Ana düştü mü? Ne oldu anne? Hoppa. Zeynep bize kim geliyor biliyor musun? At topu. Elina.
Telefon nerede?
Aa, kapı çal.
Yoktur bir dakika. Benim bir bak ee, son birkaç saniye.
Anne.
Bir dakika baba.
Benimkisi olmadı Eren ya.
Benimkisi çok mu güzel oldu?
Olmalı. Adı deniz olmalı. Senin adına.
Tamam bitti.
Evet Aysu gel.
Anne çabuk al şunun arkasına puan yaz bana. Şunu çiziyoruz. Çizdim.
Aslı nerede onun?
Aslı burada.
Hadi. Dört mü? Dört mü?
Yırtma yırtma.
Böyle puanla
Benim yani olmadı evet ama hani ne bileyim.
olmaz olsun. yirmi bir.
İki mi? İki.
yirmi yirmi ha.
Yuh.
Altı mı?
İki.
yirmi.
Yani o da hayır çok çirkin ama kendi içinde gene bir cebelleşmişim diye.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee,
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
gel.
Bir hemen elini öpüyoruz.
Aa, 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 bir dakika. Bir dakika. Sonra ben. Ee, şu benimkisi. Ay, şu. Ee,
Kız ne yapıyorsun sen ya? Oturmuş oraya ellerini siliyor ya.
bu değil bu. Ee, babamınkisiler de bunlar. Kendinize bakın. Git bir git. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın.
Saçma.
Like atın.
Oturmuş oraya ellerini de oraya sürüyor güzel.
Lütfen siz de yorumlara yazın. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.